Tr724 YouTube kanalında Veysel Ayhan'ın Amaç Ganimet Miydi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Nübüvvet ve Devlet Yazıları 23. Hz. Ayşe'nin Medine'ye hicretle ilgili şöyle bir ifadesi vardı. Evs ve Hazreç arasında 120 yıldır süren savaş Allah'ın Resulullah'a bir armağanıydı. Resulullah geldiğinde Yesrib ahalisi gruplara bölünmüş, ileri gelenleri öldürülmüş veya yaralanmışlardı. Allah onların İslam'a girmesiyle elçisine lütufta bulunmuş oldu. Bu tür tevafuğa Hz. Bediüzzaman iktiran diyor. Antropolojik bir tespit de denebilir. Benzer bir iktiranı erken dönem fetihler içinde diyebiliriz. 7. yüzyıl başında Sasani, II. Hüsrev ve Bizans, Heraklius orduları birbirine korkunç darbeler indirerek zayıfladılar ve böylece Müslümanların işini kolaylaştırdılar. Ayrıca her iki imparatorlukta iç zorluklar zayıflamalarını artırdı. Heraklius için dini güçlükler Sasanilerde idari karmaşa vardı. Birkaç yenilgiden sonra tehlikenin büyüklüğünü anladıklarında vakit çok geçti. Mezopotamya'da yaşanan Arami halk Bizanslılar tarafından eziyet görmekteydi. Araplar buraya yerleşmek için gelmişlerdi. Bu yüzden Müslüman fatihler düşmanlık görmeden karşılandılar. Bir yıldan biraz fazla süre içinde İyaz bin Ganem Küfe'den Musul'a kadar Müslüman hakimiyetini kurdu. İslam'ın Yayılış Tarihi Profesör Doktor Robert Mantran. Profesör Doktor Suat Yıldırım, Arap dünyasında yayınlanan Hira dergisinden çok önemli bir değerlendirme aktarıyor. Dikkatle okuyalım. Roma İmparatorluğu'nun 8 asırda aldığı kadar toprağı Müslümanlar 80 yılda aldı. Avrupalılar M.Ö. 4. asırdan milattan sonra 7. asra kadar Doğu'yu köleleştirdiler. Bu siyasi, ekonomik, dini, kültürel istiladan o ülke halklarını Müslümanlar kurtarırken onlar hiçbir zaman Müslümanlara karşı savaşmadılar. Bilakis Müslümanlarla beraber olup işgalci Sasani veya Bizans ordularına karşı savaştılar. O süper güçlerle aynı dine inanmalarına rağmen Mısır'da, Suriye'de, Irak'ta hep aynı şey cereyan etti. Bu ülkeler hürriyetlerine kavuştuktan sonra Müslümanlar onları dinlerinde serbest bıraktılar. Öyle ki fütuhattan bir asır sonra o halklardan İslam'a girenlerin nispeti %20'yi geçmedi. Daha sonraki asırlarda İslam din özgürlüğü yaşatırken istilacı Avrupa kuvvetleri Müslümanlara karşı ordular harekete geçirmiş, oralarda yaşayan gayrimüslimleri aleyhte kışkırtmaya çalışmışlardır.
Bu hususta Müslümanlardan başka gayrimüslim tarihçilerin de tanıklıkları vardır. Mesela Mısır Patriği Bünyamin, Bizanslılardan kaçıp 13 sene saklanmıştı. Mısır Fatihi Amr İbnül As onu hürriyetine kavuşturdu, halkına iade etti. Onu karşıladığında kendisine kiliseleri ve cemaati hakkında teminat verdi, hatta kendisi için dua etmesini istedi. Hristiyan ahali onu istikbal ederken, Müslümanların fütühatının Mısır Hristiyanlarına zulmeden Bizanslılara ilahi bir ceza olduğunu terennüm ediyorlardı. Mısır kiliselerini ve manastırlarını Rumların istilasından kurtardı. Fakat o binaları cami yapmadı. Hristiyan cemaatlerine geri verdi. Şunu söylemekte hiçbir mübalağa yoktur. Doğu, Hristiyanların bekası, Müslümanların müsamahasıyla mümkün olmuştur. Profesör Doktor Muhammed İmare'nin makalesinden özetlenmiştir. Hangi hoşgörü, Yeni Ümit, Profesör Doktor Suat Yıldırım. Müslüman fatihler tarihin bu vetiresinde ve karşılarındaki düşmanın içinde bulunduğu bu toplumsal, dini ve siyasi şartlarda birer kurtarıcı gibi çölün derinliklerinden kadim ve büyük medeniyet ve kültürlerin hüküm sürdüğü İran, Bizans ve Afrika üzerinden İspanya'ya geçme başarısını gösterdiler. Batılı tarihçiler de zaman zaman itiraf eder ki çoğunlukla feodal beylerin ve dini sınıfların baskısı altında bunalan bölge halkları adeta Müslüman fatihleri davet etmiş, şehirleri ve fethedildiğinde ciddi bir mukavemet göstermeksizin teslim olmuşlardır. Müslümanlar da bir ülkeye girdikleri zaman ilk olarak oranın maddi ve ekonomik hayatını yeniden düzenlemekle işe başlarlardı. Hazreti Ömer'in Irak'ı ele geçirdikten sonra savaş sonucu alınan toprakları fey statüsüne sokup eski sahipleri elinde bırakması ve toprağı işlemeleri karşılığında yerli halktan makul bir vergi olan haraç almakla yetinmesi, sonraları bütün fetihlerde izlenen temel bir politika durumuna geçti. Bu uygulama gerçekten yüzyıllar boyu soyluları ve toprak sahiplerinin mülkünde neredeyse karın tokluğuna çalışan kadim dünyanın köylülerinin hayatında köklü bir devrimdi. Toprağın mülkiyetini devlete, ondan işleme karşılığında yararlanma hakkını köylülere devreden bu yeni toprak siyaseti kolayca tahmin edileceği gibi feodaliteyi temelden yıkmaya yetiyordu. Geçmişte Sasani ve Bizans soylu sınıfların ağır baskısı altında yaşayan bölge halkları ve din müntesipleri bu yeni devletin haklı, adil ve yerinde taleplerini seve seve kabul ediyorlardı. Din ve Siyaset Ali Bulaç.
Erken dönem fetih hareketleri Hz. Ebubekir dönemiyle birlikte iki ayrı cepheye ayrıldı, genişledi. Hz. Ömer döneminde inanılmaz hız kazandı. Suriye, Irak, İran ve Mısır fethedildi. Horasan aşıldı, Maveraünnehir'e varıldı. Aslında İslam müntesiplerine şunu bunu kendi inanç sistemlerini kabul etmeye zorlamak veya ikrahta bulunmak için değil, aksine insanları böyle bir baskıdan kurtarıp onların akıl ve mantıklarına seslenerek hür iradeleriyle yeni bir seçimde bulunmaya uyarma esprisiyle gelmiştir. Ruhumuzun heykelini dikerken Fethullah Gülen. Cihadın esprisi buydu. Erken dönem fetih hareketleri bu amaçla yapılıyordu. Amaç ganimet elde etmek, gidilen toprakları işgal değildi. Peki niye böyleydi ve böyle olmalıydı? Ganimet için fetih ve savaş haramdır. Ama haklı ve adil bir savaşın sonunda elde edilen ganimet helaldir. Sonuç sahih amacın yerine ikame edildiğinde hükümlerde içkin bulunan maksatlar ve hikmetler tersine döner. Allah'ın muradı ve rızasının yerini insanların, bunlar Müslüman olsa da iktidar hırsları, güç gösterileri, şan ve şöhret tutkuları, teşhirci hastalıkları alır. Kur'an-ı Kerim cihada çağrı yaptığında Allah için fi sebilillah kaydını koyar. Saf 10-12, yani herhangi bir durumdan dolayı savaşılacaksa bu sadece Allah yolunda ve onun koyduğu hudutları gözeterek olmalıdır. Böyle olunca ganimet için cihat olmaz. İnanmayanlara dini zorla kabul ettirmek, kişileri ve toplumları dinlerinden vazgeçirmek, ülkeleri işgal etmek, toplumların yeraltı ve yerüstü kaynaklarına el koymak, bir hanedanın, bir devletin, bir kişi veya zümrenin şan ve şerefi, iktidarı, cihan hakimiyeti için yapılan bütün savaşlar cihat değildir. Cihat Allah yolunda ve Allah'ın rızası için yapılacaksa, adaleti tesis etmek, baskıları sona erdirmek, mazlumları korumak için yapılır ki bu gayeyle yapılan cihatların sembol cümlesi Allah'ın isminin yüceltilmesidir. İlahi kelimetullah. Kim Allah'ın kelimesinin yücelmesi için savaşırsa o Allah yolundadır. Ebu Davud, Cihat 24, Medine Sözleşmesi, Ali Bulaç. Peki fetihler bu saffetini devam ettirebildi mi? Sonraki yazı, ganimet için fethe dur diyen halife diyor Veysel Ayhan TR724'deki köşesinde.